Şimdi kaydı başlatalım. Savaştayız bu arada. Zaman saat sağ altta. Ee, yedi elli beş. Kara Veba'yla bu V R I Stoteles yani ölüyor ölüyor şey yapıyorlar. Ee, kalkıyorlar, köpek çıkartıyorlar, tekrar doğuyorlar, tekrar şey yapıyorlar. Yani burada Kara Veba elli bir level arkadaş. Bir de V R Stoles. Yani bu adamlar otobot. Bakın gene geliyor. Gene beklediğiniz zaman köpek çıkartacak. Gene geliyor. Burada sanki bir şey varmışçasına hani koordinatı buraya belirlemiş arkadaş. Buraya doğru geliyor. Yani doğuyor. Bir daha geliyor. Bakınız. <laughs> Geliyorlar. Bakın tekrar geri doğuyor. Tekrar geri geliyorlar. Ya bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Gelecekler zaten. Ha, buna vur. Sürekli geliyorlar. Yani burada N P C yok, bir şey yok. Ha, bu da büyük ihtimalle aynen bu da bana vurma kardeş. Bu da geliyor buraya. Ben şöyle partiye bir undi ağacı dağıtayım.
Aha. Bana vurma kardeş bir daha geldi. Yani hepsi buraya geliyor. Kara veba. Bakın. Burada. Burada. Adamlar artık yarı yolda kesiyor hep. Kara veba. Bir daha aynı isimler. Ve sürekli geliyorlar. Bir daha burada. <laughs> Bana vurma kardeş. Gene aynı isimler. Bana vurma kardeşin de şöyle nickini gösterelim şuradan. Aha. Bu da burada. Buyurunuz. Yani bunlar k0xperlar. Bunlar başka bir şey değil. Köpek çıkartıyorlar. Eli havaya kalkmadan köpek çıkartıyorlar. Ya bunlar bir de hani A birdekiler. Bir A ikide de var. Orada da var. Burada da var. Yani şu an neyi seçiyor mesela? Şu an neyi seçebilir ki? Bot çünkü. Use the Lunar Valley will be the border. Okey. Bu yani aha aha ne yapıyor? Ne- Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Yürürken helmel alıyor. Eli kalkmadan hel alıyor. C C'sini alıyor. Buff'ını atıyor. <laughs> Reis sen devam et. Çok güzel video aldık. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar diyorum kıymetli Entity. Sağ olun. İyi çalışmalar. Teşekkürler tekrardan.